Savaşlar yeni komşularıyla tanışmamışlar daha. Sen tanıyor musun?
Sorma. Aa, al. Yeni ev sahipleri işte.
Hani görmüyorum. Hizmetçi var orada, yaprak süpürüyor. Gel.
Ayşen! Ne haber?
İyiyim.
Seni arkadaşıma tanıştırayım. Neslihan. Ayşen. Ayşen Savaşlar'ın yeni komşusu.
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakma.
Biz de yan tarafa geçeceğiz, gelsene. Hem yeni komşularınla da tanışmış olursun.
Olur. Babam da dışarı çıkmıştı zaten. Ben elimi yıkayıp hemen geliyorum o zaman.
Tamam.
Feride nasıl yani?
Dur sen bir de muhabbeti dinle. Birazdan çok eğleneceğiz.
Feride. Ne güzel sürpriz, hoş geldiniz.
Yürüyüşte karşılaştık. Tatlım çok koşturuyorum biliyorsun. Yani arada da seni göreyim dedim. Tanıştırayım. Yeni komşunuz Ayşen. Süreyya.
Merhaba. Ben böyle elim boş geldim ama.
Otursanıza.
Ayşen çok seviyormuş İstanbul'u. Dizilerden gördüğü kadar.
Nasıl yani? Daha önce hiç İstanbul'a gelmedin mi?
Yok. Ama annem babam burada yaşamışlar. İşte bu yalıda tanışmışlar ya zaten. Annem çok anlatırdı ama ben hiç gelemedim bir türlü. Kısmet bugüneymiş.
Desene alışana kadar turist sayılırsın diye. Feride de sana rehberlik yapar artık. Ha?
Düğün telaşı var, biraz zor olur ama telefonu ver istersen bulunsun.
Benim cep telefonum yok ki.
Tebrik ederim Ayşen. 2013 yılındayız. 10 yaşından büyük ve telefonu olmayan bir tek sensin. <laughs> Bravo.
Yani hiç ihtiyacım olmadı. Olsaydı alırdı babam zaten. Kayseri'deyken ben pek evden çıkmazdım. Burada da çıkmıyorum. Babam izin vermiyor. Yani anca onunla birlikte bir yere gidersek işte.
Ne demek babam izin vermiyor? Çocuk değilsin ki sen.
Biz de öyle.
İzni bırak. Evin her işini sen yapıyorsun Ayşen'cim. Yani bunun dışarı çıkaracak vaktin yok ki zaten. Evde yardımcıları yok.
Ama çok yetenekli Ayşen. Ya bizi yemeğe davet ettiler. Her şeyi tek başına yapmış. Yemeği, temizliği, servisi. Ya ne aklınıza gelirse işte.
Her iş gelir elimden. Yemek yapmayı da severim.
Salih abla, tuvalimi odama kaldırır mısın?
Ne güzel resim. Onu sen mi çizdin?
Evet. Hobi olarak yapıyorum ama.
O fotoğrafa bakarak mı yaptın?
Öyle. Ama bir şeyleri mutlaka değiştiriyorum. Başka resimlerim de var. Görmek ister misin?
Evet.
Kızlar, ben Ayşen'e resimlerimi göstereceğim.
Bu kız sizin eski kahyanın kızı ve yalıyı satın aldılar öyle mi?
İnanamıyor değil mi insan? Zevksiz bir de. Yani paranın satın alamadığı şeyler var demek ki.
Vallahi bu durumda ambalajı düzeltmeye bile yetmemiş.
Aşkım şu küçücük kaçamak bile nasıl güzel geldi. Keşke daha sık yapsak.
Kaçamağı güzel yapan sık değil nadir olmasıdır zaten.
İlk günlerimizde her anımız tatlı bir kaçamak gibi. Seni özlüyorum Savaş.
Tamam bak. Kıyıya tost atacaksın şimdi beni. Hadi miçoluk yap bana biraz.
Ay, şuradaki o zavallı kız değil mi ya?
Amma acımışsın kıza. O nasıl zavallı demek öyle? Ha?
Ya haksız mıyım aşkım ya? Çok acınası bir hali var. Ya sadece babası öldüğü için değil. Üniversite bile okumamış, düşünebiliyor musun?
Hadi.
Bizimkiler ne diyordu böylelerine ya?
Kezban.
<laughs> Ta kendisi, tam Kezban. Savaş. Toplantı odasında hala seni bekliyoruz. Ha, unuttun mu bugün PR için?
Peki sen benim bir sekreterim olduğunu unuttun Neslihan. Bana toplantılarımı hatırlatmak onun işi.
Yarım saattir seni bekliyoruz ama.
Hoş değil mi? Babamın hediyesi. Babam bilirsin klasiklere bağlıdır. Bu yüzden sadece Katipoğlu'nun
Babanın klasik hediyeleriyle ilgilenmiyorum. Çalışıyorum.
Bizim reklam toplantımız da senin işinin bir parçası, unutma. Bu reklam kampanyası için geç bile kaldık.
Reklama ihtiyacımız olmadığı için olabilir mi?
Herkesin reklama ihtiyacı vardır Savaş. Ayrıca başarılı reklam kampanyalarının bugüne gelmenizde oynadığı rolü inkar edecek değilsin herhalde.
Bak, bu ne biliyor musun? Katipoğlu'nun 1989 yılındaki kataloğu. İşte benim nostalji serime ilham veren katalog bu. Sen Katipoğlu'nun billboardlardan, basit televizyon ve dergi reklamlarıyla ben buradayım diye bağırdığını duydun mu? Duyamazsın. Neden? Çünkü buna tenezzül etmez. Malı o kadar iyidir ki kimsenin gözüne sokmaya çalışmaz.
Öyle mi? Belki de bu yüzden sen yok satarken Katipoğlu batmak üzeredir.
Neslihan, sen ne demeye çalışıyorsun? Ha? Ben, Savaş Ataman, bütün başarımı senin o ucuz reklam kampanyalarına borçluyum, öyle mi? Bir daha sakın bana işimi öğretmeye kalkma. Benim başarımı kendini oyalamak için uydurduğun reklamcılık oyunlarına indirgemeye cesaret etme.
Katipoğlu hırsı seni delirtiyor. Gerçekten delirtiyor.
Katipoğlu hırsı. Onu yeneceğiz baba. Sana söz veriyorum, yeneceğiz. Şimdi eve geldim Neslihan. Hiçbir yere çıkamam bu saatte.
Hala kızgınsın Savaş. Ne saçmaydı bugünkü halim.
Ya ne gerek var ki bu kadar uzatmaya? Hadi gel.
Ya 2 hafta önceden yaptık bu yemek programını.
İptal et programı. Anlıyor musun beni? Program iptal.
Rezil olacağım Savaş. Nasıl giderim sensiz? Bıktım artık beni yarı yolda bırakmandan. Anlıyor musun?
Ben de senden bıktım Neslihan. Ben de senden bıktım.
İyi akşamlar.
Ne haber Ayşen? Bize mi geliyorsun?
Salih ablanın yemek kabını getirmiştim. Telefonunu buldum. Kırılmış ama
Sana doğru mu geldi, kusura bakma.
önemli değil.
Telefonu kırdığımı gördüğüne göre ne konuştuğumu da duydun.
Duydum.
Duydun.
Yani dinlemedim de ama şey duydum.
Neyi duydun? Neyi?
Şeyi bıktığını.
Ayşen, siz kadınlar hep böyle misiniz? Hı? Yorucu, boğucu, sıkıcı.
Bilmem. Öyle miyiz? Bir derdimiz vardır belki de.
Siz zaten hepiniz dersiniz. Bana bak. Sen de sevgilinle böyle boğuyor musun yoksa? Hı?
Benim hiç sevgilim olmadı.
İnanayım mı buna?
Ben yalan söylemem. Gitmem lazım artık. İyi geceler.
İyi geceler. Doktor, ben de sana bakacaktım. Takılalım biraz.
Olur. Ama mekan benden.
Anlaştık.
Hadi.
Sen çok mu acıktın? Gel bakalım. Hadi. <laughs> Çok mu acıktın sen? Oy. Ne güzel gözlerin var.
Ne çok seviyorsun o küçük nankörü.
Yüzüne bakmıyor. Nankör.
Korktu.
Korktu. Küçük korkak. Sen hep insanların yüzüne böyle bakmadan mı konuşursun? Ha? Yoksa sadece benim yüzüme mi bakamıyorsun? Ha?
Ben.
Çok güzelsin. Ama en güzeli de ne biliyor musun? Güzel olduğundan bile haberin yok. Hiçbir şeyin farkında değilsin değil mi? Hı? Ne kadar güzel olduğunun farkında değilsin.
Lütfen.
Lütfen ne? Güzel olmaktan korkuyor musun? Ha? Yoksa benden mi korkuyorsun? Hayır hayır. Sen benim yanımda olmaktan korkuyorsun. Korkma. Sen gerçek misin? <laughs> Hayır hayır, bu ilk öpücüğün değil değil mi? Ha?
Ben.
İlk öpücüğün. Zavallı kül kedisi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, sadece manikür lütfen.
Tabii.
Neslihan.
Aa Feride, cidden görmedim.
Ne dalgınlık.
Döndünüz demek, hoş geldin.
Ay evet. Bütün negatif elektriğimi kumlara bırakıp öyle geldim vallahi.
<laughs> Harika. Yani düğünü hatırlamak bile istemiyorum desem bana bozulur musun?
Yo, niye bozulayım canım? Akşam beraberiz değil mi? Sen de Yasemin Hanım'ın açılışı için hazırlanıyorsun herhalde.
Ay yok canım. Önüne geleni çağırmışlar. Ben sabahtan arayıp başımdan savdım. Artık her hafta bir açılış oluyor. O yüzden insanın hangisine gideceğini iyi seçmeli. Size iyi eğlenceler tabii.
Hayatım, senin de bir ara Maldivler yapman lazım bence.
Yorgun görünüyorum değil mi? Şu son günler çok ağır geçti. Yani tempom çok yüksekti.
Ay çok çökmüş görünüyorsun. Bu son ayrılık bayağı ağır gelmiş sana demek ki.
Ne ayrılığı canım? Onu da nereden çıkarttın?
Yani sen öyle diyorsan, ya öyledir tabii. Ben şeyi öğrenince... Aman neyse canım. <laughs> Yani sen kaldırabildikten sonra benim yorum yapmam olmaz tabii.
Ben neyi kaldırabiliyormuşum Feride?
Ay, aman böyle şeyler burada konuşulmaz zaten. Ama her zaman aklında olsun. Yani ne zaman dertleşmek istersen ben hep buradayım. Ben hep Ece'nin yanındayımdır. Ben hiç sevmem öyle kara kedileri falan.
Sen ne ima ediyorsun Feride? Açık konuş lütfen.
Hayatım, sen hiç merak etme. Davette sizi sorarlarsa ben hiçbir şey söylemem. Aklın kalmasın yani.
İstemem kalsın.
Fatih, ne yapıyorsun?
Hiç. Oyalanıyorum. Gelsene.
Ya hadi sen gel. Deniz kıyısında oturalım.
Olur. Şunu bırakayım geliyorum.
Tamam, ben iniyorum.
Komik kız. Şu eski Yeşilçam filmlerindeki kadınları hatırlatıyor bana. Türkan Şoray diye bahçeye koysan, utan içeri kaç desen onu aratmaz.
Seni bayağı eğlendiriyor değil mi? Ama o bir sirk maymunu değil.
Bir dakika, bir dakika. Yoksa sen bu kınalı yapınca...
Kınalı yapıncak, Kezban, Yeşilçam kadını. Hangisi seni daha çok eğlendiriyor? Ha? Hangisi sana daha komik geliyor acaba? Çok merak ediyorum.
Sen bizi gördün. Dün gece. Gördün değil mi?
Fatih dün gece ne görmüş Savaş? Allah kahretsin seni. O kızla değil mi? O sefil Ayşen'le.
Ne saçmalıyorsun sen?